Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağım. Ee, gameplay videosu çekeceğim. Uzun zamandır böyle videolar gelmiyordu. Dün bir Zula yayını açtım denemelik. Zula yayınında baktım da internet bir sıkıntı yoktu. Ben hem yayınlara başlayacağım, sadece mikrofonla kamera eklemesi yapacağım yani. Denemelik açmıştım yayını. Bugünkü sizlerle Valo'dayız. Hadi şimdi sizlere yayınlayacağım. Oyunu ilk defa yani oynuyorum yani. İki gündür falan yapmaya çalıştım böyle. Çok fazla bilmediğim için tabii ki de zor oluyor benim için. Sizlerle beraber haydi şimdi Valo'da geçelim ve neler yapabileceğimizi görelim. Şöyle tam gaz oynayacağız. Bir rekabete dayalı falan şu an seviyemizi yükseltmemiz lazım. Başlayalım tam gazdan. Şimdi başlasın. Ondan sonra haydi neler yapabileceğimizi görelim. İnternetimiz çok hızlı. O yüzden şu an ping falan girmiyor. Bu neymiş? Brimstone.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyordum.
Haydi bakalım. İşler başladı.
Ortada düşman görüldü. Düşmanlar B'de.
Spike B'de düştü. Ah, ah. Ayakta kalan son oyuncu.
Tek yedik.
Yem çıktı. Zıplayalım.
Orada. Spike ortada düştü.
Ortada düşman var.
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Kimseyi vuramadım şu an.
Ortada düşman görüldü.
Tamam.
Dolduruyorum.
Adam vurdular. Tek kasamadık.
Orada.
Adam.
Bir düşman kaldı.
O da öldü.
Gidiyorum.
Direkt öldük. Evet.
Spike yerleştirildi.
Yine kaybettik.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çekilin yolumdan. B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü. Ha! Ultim hazır. Titriyecekler.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike ortada düştü.
A'da düşmanlar var.
Evet, hadi bay bay.
Kıtabattero. Buradayım.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Siktir lan. Alın lan bunu.
Evet, beş kişi derken işimizin bu elde bitirdik.
Bundan bir bok olmaz ya.
A'da düşman görüldü. Ultim Spike bende.
Taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü. A'da düşman görüldü. Ne görecekler?
Ortada düşman.
Görüş kısıtlanıyor.
B'de düşman görüldü.
Gözlerini kapatalım. Spike ben.
Reyna!
Spike ortada düştü.
Abi!
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam tamam.
Tertemiz.
Mallar.
Savunucular kazandı.
Saçma sapan bir şekilde maçı vermiş bulunmaktayız. Zaten hiçbir şey yapamadım. Daha yeni başladığım için geliştirmeye çalışacağım ve bunu da video şeklinde değil yayın şeklinde açacağım bu videoları arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü ben daha çok böyle yayın şeklinde seviyorum. Hem sohbet şeklinde. Sohbet eşliğinde olması daha güzel oluyor. Gerçekten. Bugünlük videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Ee, bunun gibi içerikler gelmesini istiyorsanız daha çok böyle e, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, hangi oyunu çekeceksem de aşağıdan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.